Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Son günlerde Suudi Arabistan'da yaşanan doğal afetler insanları tedirgin etmeye başladı. Mekke'de kraliyet ailesinin olduğu binanın üzerine yıldırım düşmesi, ağaçları yerinden sökecek kadar şiddetli olan fırtına kalkması ve arabaları sürükleyip develeri, hayvanları telef eden sel felaketi, özellikle de Cidde'de selin daha şiddetli olup evlerin binalarını bile olumsuz yönde etkilemesi, çatıların sökülmesi, ağaçların kökünden çıkması, yer çöküntüleri herkesi tedirgin edip akla şu soruyu getiriyor. Acaba kıyamet mi yaklaşıyor? Evet kardeşlerim, bu videoda bu sorunun cevabını öğreneceğiz. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi, kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Evvela doğal afetler ile Allah Subhanahu ve Teala kafirlere, münafıklara azap eder. Gök gürüldemesi, yıldırım düşmesi, fırtına, kasırga vesaire olaylar inanmayanlar için bir azaptır. Yapıp ettikleriyle kendi sonlarını hazırlarlar. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu ayeti kerimesinde şöyle buyurmuştur. Bismillahirrahmanirrahim. فَاِنْ اَعْرَضُوا فَقُلْ أَنْذَرْتُكُمْ صَاعِقَةً مِثْلَ صَاعِقَةِ عَادٍ وَثَمُودَ. Eğer onlar yine de yüz çevirirlerse de ki sizi Ad ve Semud'un başına düşen yıldırım gibi bir yıldırıma karşı uyarıyorum. Semud kavmi bir sayha ile helak oldu. 3 günde azap hepsini helak etti. Şöyle ki sadece Hazreti Salih peygamber ve müminler beldeyi terk ettikten sonra ikinci gün münkirlerin yüzleri kıpkırmızı oldu. Üçüncü gün ise simsiyah kesildi. Azap ne taraftan gelecek diye korku ve dehşet içinde etrafa bakıyorlardı. Hak Teala Cebrail aleyhisselama onların övünerek yaptıkları ve pek güvendikleri muhkem binalarının altını üstüne getirmesini emretti. Zalim kavmin yurtları bir anda yerle bir oldu. Semud kavmine öyle bir sayha geldi ki Fahreddin Razi'nin kaydettiğine göre bu sayhanın şiddetinden hepsinin ödleri patladı ve helak oldular. Ad kavminin helakı ise şöyle gerçekleşir. Hazreti Nuh'tan sonra yaşamış olan bu kavme peygamber olarak Hazreti Hud aleyhisselam gönderilmiştir. Ad kavmi Hud'u yalanlayıp onun getirdiği dini inkar ettiği için şiddetli bir rüzgarla cezalandırılmıştır.
Doğa afetleri müminlere, inananlara uyarıcı bir rahmettir. Zira Allahu Teala bir musibet verir ki kendisini hatırlatıp kulluğumuzu hakkıyla yerine getirip rahmetini ummamızı ister. İbn Abbas radıyallahu anh'tan gelen bir rivayete göre Yahudilerin sorusu üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Rad gök gürültüsü buluta müvekkel meleklerden bir melektir. Yani mevcut fiziksel gök gürültüsünün işlemesini, bulutlu olan ilişkisinin tanzimini üstlenmiş meleklerden müvekkel bir melektir. İsmini ondan alarak Rad, gök gürültüsü olarak anılıyor. Beraberinde elinde ateşten kırbaçlar vardır ki onlarla bulutları Allah'ın dilediği yere yürütür. Duyduğumuz ses gök gürültüsü ise adı geçen meleğin bulutları emredilen yerlere yürütürken onları sıkıştırmasından, süratle sevk etmesinden ileri gelmektedir. Kurak ve çorak topraklarla bilinen çöl sıcaklıkların olağanüstünde olduğu Arabistan Yarımadası'nda gerçekleşen bu seller, yeşillenmeler bir ibretlik mesajdır. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ nursilu bil âyâti illâ tahvîfâ. Oysa biz mucizeleri yalnızca korkutup uyarmak için göndeririz. Allah Subhanahu ve Teala insanlığı korkutmak amacıyla doğal afetler yaratır. Sel, kasırga, yıldırım, şimşek, kıtlık, deprem, yangınlar gibi doğal afetlerle insanlar Rablerinden korkup ona hakkıyla yönelsinler diye bu musibetler gelir. İbni Mesud radıyallahu anh Medine'de deprem olduğu vakit, ey insanlar, Rabbiniz size hatırlatıyor. Kendi zat-ı ilahisini hatırlatıyor, azametini hatırlatıyor. O halde ona yönelin, kulluğunuzu hakkıyla yerine getirin. Hazreti Ayşe radıyallahu anha şöyle dedi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin zamanında güneş tutuldu. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem namaz kıldırdıktan sonra şöyle buyurdu. Güneş ve ay Allah'ın ayetlerinden iki ayettir. Onlar hiç kimsenin ölümü ve hayatı için tutulmazlar. Siz onları gördüğünüz zaman Allah'a dua edin, tekbir getirin, namaz kılın ve sadaka verin. Ey Muhammed ümmeti! Allah'a yemin ederim ki erkek kulunun ve dişi kulunun zina edişinden dolayı Allahu Teala kadar kıskanç olan hiçbir kimse yoktur. Ey Muhammed ümmeti! Allah'a yemin ederim ki benim bilmekte olduğumu sizler bilseniz muhakkak az güler, çok ağlardınız. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın aktardığı hadisi şerifte Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdu. Mal çoğalıp kapıdan taşmadıkça kıyamet kopmayacaktır.
O derecedeki bir adam malının zekatını çıkaracak fakat onu kabul edecek hiçbir kimse bulamayacak. Hatta Arap toprağı, Arap yarımadası, ziraat, mera, bağ bahçeyle ırmakların aktığı yemyeşil bir hale dönmedikçe kıyamet kopmaz. Huzeyfetül Gıfari radıyallahu anh rivayet ediyor. Biz bir gün kendi aramızda konuşurken Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yanımıza çıka geldi. Bize ne konuşuyorsunuz dedi. Biz de kıyamet gününden konuşuyoruz diye cevap verdik. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şüphesiz 10 alamet görülmedikçe kıyamet kopmayacaktır dedi ve Deccal'i, dumanı, Dabbetül Arz'ı, güneşin batıdan doğmasını, İsa Aleyhisselam'ın yere inmesini, Yecüc ve Mecüc'ü, doğuda, batıda ve Arap Yarımadası'nda olmak üzere üç yer çöküntüsünü, son olarak da Yemen'den çıkarak insanları mahşere sürecek ateşin vuku bulacağını söyledi. Rahmet Peygamberi 1500 yıl öncesinden kıyamet alametlerini bizlere zikretmiş, tek tek sıralamıştır. Ve hadis-i şeriflerde de gördüğümüz gibi Arap Yarımadası'nın yeşillenmesi, sel felaketlerine maruz kalıp binaların yıkılıp yer çöküntülerin olması, bunlar kıyamete yaklaştığımızın habercisidir. Allahu Teala bizleri kıyametin dehşetinden muhafaza eylesin. Rabbim Celle Celaluhu bizleri dünya ve ahirette doğru söz üzere La ilahe illallah Muhammed Resulullah tevhid üzere daim eylesin. Hakkıyla Nebi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine ittiba olmayı bizlere nasip eylesin. Rabbimiz bizleri Firdevs-i Âlâ cennetine nail eyle. Sorgusuz azapsız cennetine giren kullarından eyle. Şüphesiz Allah Celle Celaluhu her şeye hakkıyla gücü yetendir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, âl ve ashabına salat ve selam olsun.